Selam canlar. Bugün sabah duş almıştım. Nemli nemli saçlarımı bir öreyim dedim. Şimdi de açtım. Hafif şöyle bir dalga olmuş. Zaten çok tutmuyor benim saçlarım, düz olduğu için hem de yapısı olaraktan ince olduğu için çok tutmuyor. Bir de çok bekletmedim zaten. Sadece şu önlerimde bozulan yerler vardı, güzel olmayan, oralarını düzelttim. Üzerime şöyle bir balıkçı yaka mı deniyor bu arada, tam olarak bilmiyorum ama galiba balıkçı yaka deniyor. Böyle bir balıkçı yaka triko tişört giydim, body giydim. Altıma da bir tane etek giydim. İkisini de Trendyol'dan aldım bu arada. Eteğin yeri muhteşem. Kesinlikle bakın alın yani. Galiba Ola'da vardı. Oradan almıştım. Hatta Cansu'da bunun kırmızısı var. Yani kırmızı beyazlı çiçeklisi. Ben ondan gördüm. Çok hoşuma gitti yeri. Tam böyle tiril tiril incecik, yazın giy çık o derece. Bugün erkeklerin bakım günü. Kuaföre, berbere falan gideceklermiş. Biz de Cansu ile beraber hem dışarıda bir şeyler yiyelim dedik, hem de bir şeyler içelim dedik. O yüzden hazırlandım ve çıkacağım. Evde de ufak tefek işlerim vardı bugün, onları hallettim. Süpürdüm, sildim, çamaşırım vardı. Bitmiyor. Yani bizim evde mi bitmiyor bilmiyorum ama hiçbir şekilde bitmiyor onlar. O yüzden onları hallettim. Daha sonra televizyonun karşısındaydım. Valla hiçbir şey yapmadım onun dışında. Şimdi de böyle kalktım. Artık bir çeki düzen vereyim kendime diye hafif bir şöyle makyaj yaptım. Zaten çok sıcak. O yüzden hiç ağır bir makyaj falan yapmadım. Hatta fondöten bile sürmedim. BB krem sürdüm sadece.
Bu arada biz kısmet olursa inşallah bayramda tatile gitmeyi düşünüyoruz Cansularla birlikte. Zaten tatil valizine hazırlık aşamalarını, gidişimizi falan her şeyi çekeceğim. Valizi beraber hazırlayacağız sizle birlikte. Normalde ben kararmayı, yanmayı hiç sevmem. Yani Akdeniz kızı olmama rağmen bilmiyorum, kararmayı sevmiyorum. Ama bu sefer kafaya koydum. Çok güzel bir şekilde yanmak ve kararmak <laughs> istiyorum. O yüzden bronzlaştırıcı yağ falan aldım ekstra güneş kreminin yanında. Hepsini birlikte hazırlayacağız zaten, göreceksiniz de. Doya doya şöyle yanmak istiyorum. Zaten artık Eylül'den sonra, Ekim'den sonra herhalde Ürgüp'teki havalar soğumaya başlar diye düşünüyorum. Bizim o tarafla asla kıyaslanmıyor bile. O yüzden ve benim inşallah bayramdan sonra ablamın doğumu var. Tarih tam olarak belli değil aslında, Ağustos'un sonu diye söylemiş doktora ama daha erken de olabilir diyor. O yüzden ben şöyle tatilimi falan da bir aradan çıkarayım. Ondan sonra memlekete gideceğim. İnşallah sağlıkla kucağımıza alırız biricik karenimizi diyorum. Aslında düşününce çok da bir şey kalmadı. Yani bayramdan sonra belki 2 hafta, belki 3 hafta falan dayanır diyoruz yani. Çünkü kız bebek de galiba sabırsız oluyormuş, erken oluyormuş. O yüzden çok heyecanlıyız. Tabii o korkuya ama korkulu bir heyecan var onda. Biz çok heyecanlıyız. İnşallah Allah nasip ederse ben de gideceğim. Onunla birlikte olacağım. Galiba doğuma zaten kimseye almıyorlar. Bir kişiyi alıyorlarmış bu virüsten dolayı. Ablam beni tercih <laughs> etti. O yüzden beraber yanında cesaret edersem ben de gireceğim. Bütün hazırlıklarını çok şükür hepsini tamamladı zaten. Çok güzel bir hediyelikten hazırlatıyorum. Cansu'ya yaptırıyorum onu. Onlar yapıldıktan sonra onları da gösteririm size. O zaman ben çok konuştum. Artık susuyorum <laughs> ve dışarı çıkıyorum. Şimdilik sizi kapatıyorum. Dışarıda görüşürsek görüşürüz, görüşemezsek de sonra artık. Öptüm. Selam. Bu sefer saçlarımı birlikte boyayacağız. Boya kabımı, fırçamı aldım. Şu açıcımı göstereyim. Ben Palette'nin bu 000 yoğun renk açıcısıyla açıyorum. Bir tanesi yetmiyor bana. O yüzden bundan iki tane kullanacağım. Üzerine de açıcıyı yaptıktan sonra 7.0 ya da 7.1 küllü kumral var. Onu sürüyorum. Ama bunu çok bekletmiyorum. 10 ya da 5 dakika falan bekletiyorum. Çünkü böyle koyu olmasını istemiyorum. Yani şu renge ulaşmayacak. Daha da açık olacak. Şimdi beraber boyamızı hazırlayalım ve boyama işlemine başlayalım. Açıcının paketinin içerisinde bir tane saç maskesi çıkıyor. Duştan sonra kullanacağım. %9 oranlı bir oksidan çıkıyor. Krem boyamız var. İki tane de toz açıcı var. Bunu saçınızın turunculuğuna göre ister bir tane ister iki tane koyacaksınız ama ben iki tane koyacağım. O zaman daha güzel açılıyor. Şimdi bütün hepsini koyup karıştıracağım.
Bu arada ben açıcıyı da boyayı da böyle taraya taraya yediriyorum. O yüzden geçişlerimde hiçbir sıkıntı yaşamıyorum. Yani böyle çizgi çizgi ya da boya hatasıyla karşılaşmıyorum. Eğer siz de kendiniz boyarsanız mutlaka tarayarak boyayın. Şimdi ben açıcımı sürdüm her yerine. Elimle de masaj yaparak yedirdim eldivenimle. Bu şekilde yarım saat 40 dakika kadar bekleyeceğim. Ondan sonra bunu yıkayıp kurutacağım. Üzerine öbür boyamı süreceğim. Zaten açılmaya başladı diplerimde. Uçlarıma sürmüyorum bu arada ben açıcıyı. Çünkü uçlarım zaten yeterince sarı olduğu için. O zaman şimdi ben yarım saat 40 dakika bekliyorum. Saçlarımı yıkayıp kuruttuktan sonra tekrar görüşüyoruz.
Şimdi açıcıyla işlemim bitti. Yıkadım. Gayet de iyi açıldı. Sadece şu dibimde birazcık bir turunculuk var. Onu da zaten şimdi küllüyle boyadığım zaman o da kapanacak. Onun dışında görüyorsunuz hiçbir şekilde şurada bir çizgilenme falan yok. Çünkü tarayarak boyuyorum. O zaman şimdi ben diğer boyamı hazırlayayım. Zaten o boyayı sürdükten böyle bir 10 dakika sonra falan hemen yıkayacağım. Çünkü çok koyulaşmasını istemiyorum. O zaman daha güzel oluyor. O zaman şimdi ben diğer boyamı hazırlayayım. Onu da süreyim. Görüşürüz. Yine saçlarımı ortadan ayırıyorum. Yani ben böyle daha rahat boyuyorum. O yüzden ortadan ayırıyorum. Şu tarafını şöyle yapalım. Şimdi bu boyayı çok hızlı bir şekilde uygulayacağım. Hemen geçiyorum ben. Saçlarımı size bir de gün ışığında göstermek istedim. Ben saçlarımı bitirdim. Şöyle bir de düzleştirdim, makyaj yaptım size göstermek için. Bakın taraya taraya boyadığım için buralardaki geçişler çok güzel oluyor o yüzden. Ben çok beğendim. Deneyenler olursa inşallah onlar da memnun kalır. Tabii ki bu kendi ana saçınızın rengine de çok bağlı. Bu rengi tutturup tutturmamanız. O yüzden inşallah sizlerde de güzel olur. Şimdi ben hazır böyle süslenip makyajımı da yapmışken bir iki fotoğraf çekileyim. Biz şimdi Canslar'la birlikte yemek yemeye geldik. Burada Ayde'de restoran var, Ocakbaşı, oradayız. Şimdi size ortamı da göstereceğim, etrafı da çekeceğim. Bayıldık.
Günaydın. Biz şimdi hazırlandık. Evden çıktık. Fatoşlara gidiyoruz. Tüm aileyi, sülaleyi kahvaltıya davet etti. Pazar gününü orada geçireceğiz. Orada görüşürüz. Beklediğim kargom geldi. Tabii ki ben hemen sabırsızlanıp açtım kargomu. Trendyol'dan söyledim. Şu markanın bir terliği. Bebeklerime kavuştum. Bayıldım. Gerçekten bayıldım. Bu arada ben 38 numarasını söylemiştim. Bir numara büyüğünü söylemiştim. İyi ki de 38 söylemişim. Çünkü şu bantlarından dolayı birazcık zor geçiyor. Yani 37 olsa olmazmış ayağıma. Ama aşk yaşadım. Çok güzel. Biz bugün Sinemlere davetliyiz. Kayınvalideler, gelinler <laughs> olaraktan. Cansu'nun annesi de geliyor. Sinem'in annesi Almanya'dan gelmişti. Hem de onunla oturup tanışılsın istedik. Şimdi beni Vildan teyzeleri alacak Cansu'nun annesi. Ben de yola doğru yürüyorum. Temizliğe başlayacağım. Başlamadan önce size süpürgemi göstereyim istedim. Bendeki Arnica Tesla Premium çok memnunum. Bütün parçalarını yıkamıştım. Şimdi onları takacağım. Takmadan önce de size göstereyim dedim. Haznesi bu şekilde. Bayağı geniş bir hazneye sahip. İçerisinde şurada şöyle pervane gibi bir şey var. Ortasına bunu takıyorsunuz. Daha sonra filtresi var. Bu filtreyi de yıkıyorsunuz. Filtreyi şuraya takıyorsunuz. Filtreyi oturtturduktan sonra şimdi haznemizin üst kapağını da takalım. Tık sesi geliyor zaten. Bunu da buraya bu şekilde tırnaklarından geçiriyorsunuz. Süpürgemin 5 tane başlığı vardı yanlış hatırlamıyorsam. Koltuklar için, bu parkeler için, halı için, perdeler için olanı da vardı. Fişini zaten şuradan basmalı geçiriyorsunuz. Bir de bir şey daha göstereceğim. Pil konuluyor ve buradan süpürgenizi açıp volümünü artırıp kısabiliyorsunuz. Bu yönden de çok rahat ve borusu falan da istediğiniz ölçüde küçültülüp yükseltilebiliyor. Ben çok memnunum. O zaman şimdi ben temizliğe başlıyorum.
Temizlik bitti. Ben bir kahve molası vereceğim. Şuradan bir fincan seçelim. Öbür tarafta da var ama elim sürekli şuna gidiyor. Çünkü bunun içim o kadar rahat ki bu Schäfer'dan almışım. Hatta bu benim çeyizime aldığım ilk fincandı. Fincan takımıydı. Bunu çok beğeniyorum. Yani sürekli zaten hepsini ben makineye atıyorum. Hiçbir şekilde renginde falan bir gitme olmadı. Şu fincan bana ev hediyesi gelmişti. Şunları da çok seviyorum. Hadi gelin bunu da yapalım. Tabağı da bu şekilde. Bu galiba Acar'ındı. Evet, Acar'ın. Çok şık ve çok güzel duruyor. Kahvem hazır. Şöyle güzel bir sunum hazırladım. Gülümüzü de kondurduk. O zaman ben şimdi kahve keyfimi yapıyorum. Bu arada size şunu göstereyim. Dün bunu Sinem'den aldık Rifka teyze ile birlikte. Ben kahve yanı su bardağını kullandım tabii ki köklenmesi için de. Birazcık köklendikten sonra bunu ekeceğiz. Bu da bir kaktüs çeşidiymiş. Çok güzel duruyor böyle büyük hali. Bir sürü yavrulamıştı. Hemen ondan aldık. İnşallah güzel bir şekilde kök versin. Bunu da ekeceğim. Bütün işlerimi bitirdim. Şimdi kızlarla birlikte buluşacağız. Günümüz var. Biz günümüzü dışarıda yapıyoruz. Bu pandemi süreci olduğu için. Üzerime şöyle pembiş bir elbise giydim. Saçlarımı da düz bıraktım. İki yandan tutturdum. Orada çekebilirsem size gösteririm. Ürgüp'te bir restorana gideceğiz. Il Gusto diye bir yer var burada. Çok güzel pizzaları falan harika. Diğer çeşit yemekler de var. Oraya gidince de gösteririm. O zaman şimdilik görüşürüz. Ben eve geldim. Makyajımı falan çıkartacağım. Bir üstümü değiştireceğim. Ondan sonra da artık yatacağım. Videoyu burada kapatıyorum. Şimdiden izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.